Nasıl hissediyorsun şu an?
Kendimi öldürmek istiyorum şu an.
Hmm. Ne düşünüyorsun peki?
Tut ki güneş parlıyor tepeden altın rengiyle. Seni alıyorum parmaklarıma. Dudaklarımın arasındasın şimdi Uğur böceği ve üstünde siyah noktalar. Cinsel bir dürtü hissediyorum sana karşı Uğur böceği ve üstünde siyah noktalar. Adı neydi bu hissin? Liberalizm mi? Özel sektör müydün yoksa sen? Ve rekabet miydi adın? Komünizm mi senin düşmanın? Ve üstünde siyah noktalar. Isırıyorum şimdi seni, çiğniyorum ağzımda. Tadına bakıyorum. Bir komünist gibi. Bir arada İngilizce öğrensek iyi olur ya.